Aman dikkat et Gümüş'cüğüm, bileklerine dikkat et.
Çok güzel burası hala.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Kaç kişi olacağız?
Bu kadarız.
Şöyle buyurun lütfen.
Ha? Gel Gümüş'cüğüm.
Tamam hala. Çıkarayım mı hala bunu?
Çıkar çıkar.
Sağ olun. Ay çok yorulmuşum hala.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yemeyi düşünüyorsun?
Aslında bilmiyorum.
Bak, bu var ya makarna, porçinili, mantarlı, çok güzel yapıyorlar burada. Üzerine de parmesan peyniri koyuyorlar. Tavsiye edebilirim sana. Ne dersin?
Tamam, ben ondan alayım o zaman. Ben makarnayı çok severim.
Tamam. Ne içmeyi düşünüyorsun, şarap?
Ben kola içsem olur mu?
Berk sizin antikacı olduğunuzu söylemişti. İşler nasıl?
Allah Allah! Nerede kaldı bunlar? Yemeğe oturacağız, daha yoklar. Ahmet de çıktı, daha gelmedi.
Keşke babamı yalnız bırakmasaydın.
Ahmet nereye gitti?
Bir şey söylemedi ki babacığım. Biraz dolaşıp geleceğim dedi.
İyi akşamlar.
Nerede kaldın oğlum?
Balığa çıktım, zamanın nasıl geçtiğini anlamadım.
Gel canım, otur şöyle de rahat et. Nerede kaldınız Gülsün? Merak ettim vallahi.
Efendim, <laughs> size bir sürprizimiz var.
Ta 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 tam. İşte karşınızda yeni imajıyla Gümüş.
Oo. Vay vay vay.
Çok güzel olmuş.
Tarz olmuş.
Çok hoş olmuş.
Yakışmış.
Hadi yemeğe. Babacığım size alayım şöyle.
Değişik olmuş.
Hah, geldi mi hoca?
Yok Gümüş Hanım, kimse gelmedi.
Ay daha ilk günden. Neyse ben dayanamayacağım, gidip bakacağım, tamam. Kolay gelsin Osman amca.
Oo, sağ ol kızım, sağ ol. Nasılsın?
Bugün bilgisayar öğretmenim gelecekti. Gecikti. Gelmeyecek mi acaba?
Gelir gelir, merak etme sen.
Tamam. Aa, anneanne. Gel gel.
Ah!
Nereden çıktın sen?
Bak şu edepsize.
Ay canım.
Memnun olmadıysan gideyim.
Anneanne olur mu ya? Şaşırdım sadece.
Dur sana bir bakayım.
Saçlarım nasıl olmuş anneanne? Yakışmış mı?
Ay güzelime ne yakışmaz. <laughs> Çok yakışmış, çok.
Hoş geldin Safiye kadın.
Hoş bulduk Osman.
Nasılsın?
Sağ olasın, iyiyim. Sen nasılsın?
Hadi geçin geçin, iyiyim sağ ol.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi.
Canım benim.
Her şey ayarlandı, tamam mı evladım?
Şerif anne bak, anneannem geldi.
Gördüm kızım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın. Yani haberim olmadığı için böyle aniden. Ben de çıkıyordum.
Lütfen kızım, rahatsız olmayın. Ani oldu hakikaten. Mehmet Fikri Bey arabayı gönderip öyle de ısrar edince...
Keşke bize de haber verseydi. Soğukta durmayın, buyurun buyurun. Ben gidiyorum, hemen geleceğim.
Enişte, ben heyecandan öleceğim galiba. Başlayacaksa başlasın şu toplantı.
Acele etme, gel otur.
Ya nasıl oturayım, yerimde duramıyorum. Sence dedemin kararı ne?
Bakalım, birazdan göreceğiz.
Sen biliyorsun değil mi?
Bahar, Mehmet Fikri'nin kararı ne olursa olsun amacını unutma. Sen o veya bu şekilde tekstilin kurulmasını istiyordun, işte kuruluyor.
Bence kaybetmeden teselliye gerek yok. Dedem akıllı adam. Eminim beni destekleyecektir.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bilgisayar öğretmeni Altuğ. Gümüş Hanım'la görüşmek istiyorum.
Hocam Gümüş benim, buyurun.
Aa öyle mi? Merhaba Gümüş Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geç kaldım, kusura bakmayın. Geciktim.
Estağfurullah, ne demek.
Malum İstanbul trafiği.
Yukarıya çalışma odasına çıkalım mı?
Hay hay.